Evet arkadaşlar, hepinize iyi günler diliyorum tekrardan. Ben Yücel Güngör, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kırıkkale Hayvan Pazarı ikinci bölümle e, sizlerle beraberiz arkadaşlar. Diğer bölümde dananın karkas fiyatını söylemiştim. iki yüz yirmi yirmi beş arasında dana kesim bölgemizde yapılmaktadır. Sizin için ikinci videoyu çekmeye çalışacağım. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Buyurun hep beraber videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar burada pazarlığımız var.
Çok
Pazarlığımız var. Şöyle bir çekelim bakalım.
Günahını çekin bir lira ekmek durmaz. Bak inan bir lira ekmek ben zarar.
Yani doksan üç yapardık.
Vallahi zarar.
Nasıl siktir lan doksan üç?
Sen gelme.
Kaçım
Ha, o sen gelme. Dur baba ben baba.
Ya ne yapacak geri tamam.
Ulan baba ya ben geçtim.
<laughs> Neyi anlaştınız?
elli üç kırk ne?
He?
Ya tamam tamam ben sen için uğraşıyorum vallahi.
Şuna elli beş zaten verdiler hemen vallahi verdiler.
Lafı uzatma da hayır bunu.
Emin ne vallahi.
Hayır.
<laughs> Neye anlaştınız abi?
Tamam bitti. doksan üç.
Hangisini?
İki tane abi.
İki tanesine doksan üçe mi?
Kaymaya anlaştık.
elli dedi.
Oo.
Vallahi veriyorlar ya. Ben şey
Tamam hayırlı uğurlu olsun.
Kadere ne oldu?
sen de niye mi?
Kaç oldu?
Vallahi para ekmek kazanmıyor kardeş. İnan olmuyor. Abi olmuyor. Ama vallahi kurtarmıyor.
Abi olur mu? Vallahi adama ayıp olur vallahi.
Ama bak. Ama elini öperim.
Vallahi yok, vallahi yok.
Vallahi kurtarmıyor bak.
E bu oldu mu yani şimdi?
Buna yok abi vallahi kurtarmıyor.
Haydar emmi hayırlaşıyor ondan sonra da.
Abi vallahi kurtarmıyor.
He.
Adam ki çünkü.
Abi zaten oraya mal. Zaten oraya mal abi ben yani.
Vallahi veriyor.
Ama vallahi ekmek yok. Vallahi ekmeğimiz yok.
Abi ötekine dediğin yok, daha beş yüz aldık adam.
Kurban oldum sen bak beni dinle.
Sefa hangisine şey yapıyorlar?
Ha şuna şuna.
Şundan şuna. Ha? Siz kaç istiyorsunuz? Abi kaç veriyor? Tekin abi kaç veriyor?
Yüze, yüze indik en son, o da doksan üç veriyor.
He, şu ikisine.
Şuyla.
He, şundan şuna.
Haydar abi vallahi.
Abi elli beş şuna veriyorlar, kırk şuna veriyorlar, doksan beş veriyorlar. Hani niye biz doksan üç veriyoruz? Abi ekmeğimiz olmazsa sonra
Da pazarlık olmadı. Pazarlık olmadı, yaklaştılar. Pazarlık olmadı. Duralım burada. Pazarlık olmadı. Hala da zorluyorlar. Ha, Tekin abi güldüğüne göre Tekin abi güldüğüne göre aldı ellam.
vallahi elli beş veriyor. Vallahi bak
He?
parayı bunu alırım bak, çözmeden söylüyorum kardeş sana.
Ben haftaya veririm sana.
Ben haftaya vermem.
Şimdi bir dakika.
Yok abicim. Maliyetine ben sana mal veriyorum. Vallahi maliyetine mal veriyorum.
Vallahi maliyete ne maliyet? Haftaya para buradan. Sen kurban hemen veriyor Haydar abi.
Kurbancıya ben böylesini yetmişe veriyorum, yetmişe.
Vallahi çek ulan haftaya veririm çek.
Cuma günü.
Ya hafta abi cuma günü ödemem var ya.
Abi vallahi.
Haftaya veririm vallahi ya çek ya. Bırakın şu huylarınızı ya. Aynı şeyler gibi konuşuyorsunuz ya.
Sen, sen buraya dua et ya. Vallahi bak ne bırak.
Allah.
İyi, hayırlı olsun bakalım hadi. Sonunda pazarlığı bitirdiler ha.
La sus la. Sen ben dayımın hatırı var ya.
Vallahi oranı hatırım. Yoksa vermiyor. İnanmazsın sen ama vallahi öyle olur. Para kazanmadan gör, duymasın hayrını gör.
Haydar abi sen
Ya abi senin kime ne yapıyorlar?
<laughs> Dayı aldı götürdü, görüyor musun? İyi, hayırlı olsun bakalım hadi. Sonunda bitirdiniz pazarlığı <laughs> Mehmet abi. Mehmet abi biraz ucuza gitti ella peki. <laughs> <laughs>
İki lira aşağıya gittim bana.
Biraz ucuza gitti elli abi, pek şeyin yok. He, dayıyı kıramadı o zaman, yapacak bir şey yok o zaman. Tekin abi orada bir saat pazarlık yaptı. Bir saat pazarlıkta sonunda aldı ama bir saat sürdü pazarlığı.
Abi pazarlığı biraz çetin.
Aba. Evet arkadaşlar, oradaki pazarlama bitti. Şimdi dört tane de şurada güzel tosunumuz var Mehmet abinin de. Pazarımızın da güzel tosunlarından şöyle bir gösterelim. Sonra da bilgilerini alalım inşallah. Evet. Sefa abi, tosunlarımız hepsi kapaklı değil mi? Hazır kurbana alıcısını bekliyor. Dört tane, dört tane güzel baba yiğit tosun. Bunların fiyatına ne istiyoruz peki Sefa?
Abi valla bunlara seksen ikişer diyor.
seksen ikişer bin lira diyorsunuz adet başı.
on yedi taneydi, bu kadar kaldı.
on yedi tane maşallah, hepsini satmışsınız canım. Hepsini bitiriyorsunuz. Kapaklı kurbana da hazır.
Evet abi.
Orada alıcısını bekliyor.
Mandaramızda da her bütçeye uygun kurbanlık bulunur.
Kesinlikle zaten mandıranızı da çektikçe herkes artık biliyor sizin mandırayı. He? Hadi hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun. Hadi kolay gelsin. Evet arkadaşlar, burada üç tane tosunumuz var. Bunları bir göstereyim. Burada bir tane ineğimiz var. Dördü de bu abimizin. Sonra da gösterdikten sonra bilgilerini alalım. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam abi, sağ olasın.
Tosunlarımız kaç yaşında?
Abi daha kurban olmuyor bunlar.
Kurban olmuyor.
He.
Üç, üçü de kurban olmuyor. Küçük diyorsun.
He, şu inek kurban oluyor.
Tamam. O zaman şundan başlayalım. Bunun fiyatı ne kadar bu tosunumuzun?
altmışar bin lira istiyor.
He, adet başı hepsinin fiyatı da aynı.
He. He.
Evet.
Hepsinde aynı.
Üçü de ayrı ayrı adet başı altmış bin lira fiyat istiyoruz. Bu ineğimiz mi kurban oluyor?
Bu ineğimiz kurban oluyor. Kısır.
Kısır kısır bu. Kesime gidecek.
Garanti.
Evet.
Kesime gidecek. Kesime, damızla.
Bunun fiyatına ne istiyoruz peki?
Buna da altmış lira diyor.
Buna da altmış lira diyoruz. Burada alıcısını bekliyor. Hayırlı işleriniz olsun.
Sağ olasın abi.
Hayırlı pazarlar, hadi kolay gelsin. Evet arkadaşlar, burada da altı tane düvemiz var. Bunları bir gösterdikten sonra abimizden bilgilerini alalım. Şu taraf başa doğru. Bunu bir gösterelim. Abi selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam abi.
Düvelerimiz kaç aylık?
Düveler abi, bunlar şunun ikisi kurban olmuyor.
Ha.
Şu kurban oluyor, kapak var.
Şu kurban oluyor, kapak var.
Şunlar yaşı dolmuş.
He.
Şunların üçünü alım satım malı.
Şu üçünü.
Kendi evimin malı değil.
He, tamam abi.
Şu evimin malı şunlar.
He, şunlar evinin malları daha iyi belli.
Kendi, kendi besim.
Ha, onlar daha iyi zaten, belli zaten.
Etli kapak var abi.
Ha, maşallah.
Onlar da kapaklı.
Evet, onlar da kapaklı.
Bunlar da bir koydan aldık, koyun birinden.
He.
Bunlara altmış beşer diyor. Bunlara da elli beşer diyor.
Şu üçüne altmış beşer adet fiyatı.
He.
Şunlara da
altmışar verdiler bunlara. Bunlara da kırk beşer veriyorlar. Öğlenden kaldı he.
vermedin. Öyle de kaldım diyorsun ha.
Evet.
Geri götüreceksin ha. Ne bak diyorsun ha.
Götüreceğiz he. Aynen öyle.
Pazarda pek alım satım da yok, biraz durgun ya.
He? Kapaklı.
He, kapaklı abi. Abi hayırlı işler olsun. Çok da güzel anlattın.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Hayırlı pazarlar olsun.
Evet arkadaşlar, burada da bir tane tosunumuz var. Şöyle göstereyim, sonra da bilgisini alalım. Evet. Abi bu tosunun kapağını attığını, iki yaşında olduğunu, kapaklı olduğunu söylüyor. Böyle göstereyim. Fiyatına da yetmiş bin lira. Tosunun yetmiş bin lira fiyat istiyor. Tosun da güzel bir tosun. Şuradan göstereyim. Pazarımıza devam edelim biz. Evet arkadaşlar, burada ineğimiz var. Burada düvelerimiz var. Şu en sonunda da tosunumuz var. Hepsi bu abi abiye ait. Ne ararsan var burada.
Aynen aynen aynen.
Şunların hepsinin bir göstereyim. Sonra da fiyat fiyat gidelim abi. Şu tosundan başlayalım.
Aynen.
Tosunumuz kaç aylık abi? Daha ufak bir tosun herhalde.
Tosun da bir yaşında, bir on iki on üç aylık, on dört aylık.
on iki on üç aylık. Bunun fiyatına ne istiyoruz abi?
Buna kırk sekiz istiyor.
Buna kırk sekiz bin lira istiyoruz abi.
Aynen aynen. Bizim bizim ha.
Sonra şu şunun fiyatına gelelim.
Aynen. Çok güzel. Eti meti de güzel.
Şurada kapaklı düve.
Kapaklı düve. kırk beş istiyor abi düveye.
Düve kapaklı kırk beş bin lira fiyatı.
Düve kapaklı.
Kurbana hazır diyorsun abi.
Aynen aynen, çok güzel. Süper düve.
İnşallah.
Boğada şu anda.
Ha, şu an boğada diyorsun ha.
Aynen aynen.
Evet. Şu ineğin var. Süt, sütü var mı abi? Kısır mı bu?
Yok yine buzası var yine.
Ha, şu buzağı bunun mu?
Bunun bunun bunun.
Ha tamam, şu buzağı bu ineğimizin abi.
Aynen aynen.
Buzağıyla beraber bunun fiyatını ne istiyoruz abi?
Buna da kırk sekiz istiyor buzayla beraber.
kırk sekiz bin lira buzağısıyla beraber.
Aynen.
Şu düvemiz abi, bu kaç yaşında?
Buzasıyla beraber. Bu bir buçuk yaşında bu düve.
Bir buçuk yaşında, güzel de düveymiş abi.
Kurban olmuyor, damızlık düve.
He, damızlık, kurban olmuyor, küçük. Bunun fiyatını ne istiyoruz abi?
Buna da kırk yedi istiyoruz.
kırk yedi bin lira.
Aynen.
Evet abi, şu sıra bunda.
Bu da kurban olmuyor, bu da damızlık.
Bu da damızlık düve. Kurban olmuyor, daha küçük.
Kurban olmuyor, küçük evet.
Güzel, damızlık güzel düve.
Güzel düve tamam. Buna da kırk sekiz istiyoruz.
Bunu kırk sekiz bin lira.
Aynen.
Şu ineğimiz abi, kısır mı bu?
Bu ineğimiz kısır evet.
Kısır, kesime gidecek. Bu kur, kurbana da olur diyorsun.
Kesinlikle inek aynen. Kurban olmuyor. Gözün biri göz.
He, gözünde sıkıntı var. Ha, rahatsızlıktan dolayı kurban olmuyor.
Gözünde sıkıntıdan kurban olmuyor aynen.
Bunun fiyatına ne istiyoruz? O zaman bu kesim yolcusu abi.
Bu kesin. Buna da elli istiyoruz aynen.
Buna da elli lira fiyat istiyorsun.
Evet.
Abi bak, çok güzel, hepsini açıkladık malların.
Aynen.
Abi hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Güle güle sağ olun.
Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Hayırlı işler abi. Evet arkadaşlar, burada dört tane tosumuz var. Tosunlar da güzel abinin, şöyle gösterelim. Sonra da abimizden fiyat bilgilerini alalım. Geniş açıdan göstereyim tosunları. Abi selamünaleyküm, kolay gelsin. Tosunlarımız kaç yaşında abi?
İki buçuk yaşında abi var ya.
İki buçuk yaşında, kapaklar falan atılı o zaman bunların.
Var abi.
Ha, kurbana da olur diyorsun.
Evet abi.
Abi bunlar fiyatını ne istiyoruz? Şöyle sırasıyla bir...
yetmiş beş lira abi.
Hepsinin aynı mı fiyatı?
Aynı abi.
Adet başı hepsinin tane başı yetmiş beş bin lira fiyat istiyor abi. Tosunları, tosunlar da güzel tosunlar. Gösterelim. Şunlar özellikle.
Abi hayırlı işler olsun. Hadi hayırlı pazarlar. Hadi kolay gelsin. Evet arkadaşlar, burada üç tane de düvemiz var. Şöyle düvelerimizi bir gösterelim. Sonra abimizden fiyatını alalım inşallah. Abi düvelerimiz kaç yaşında?
İkisi birer buçuk, en baştaki de iki yaşında.
Ha, bu iki yaşında.
Aynen.
Şunlar birer buçuk.
Aynen.
Şu iki yaşında kapağını attı mı?
Attı.
Kapağını attı. Hazır diyorum. Kurbana da gider diyorsun o zaman ha.
Aynen.
Bunun fiyatını ne istiyoruz mesela?
kırk bin lira abi.
Bu kapa, kapaklıya kırk bin lira diyoruz. Şu diğer bir buçuk yaşında olanlara bunların fiyatı nedir?
Onlara da aynı, onlar da kırk bin.
Onlar da adet başı kırk bin lira fiyatı var. Ben şöyle üçünü de bir göstermeye çalışayım. Larımız böyle. Abi hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar. Hadi kolay gelsin. Pazarımızın da geniş açıdan görüntüsünü göstermeye çalışayım arkadaşlar. Hava da biraz kapalı bugün. Pazarlıklar vardı bugün ama biraz satılmış. Neyi çekeyim?
Ha ben şu adamla çek.
İyi ne oldu, hani sattın mı?
Ha satacağız.
Ya var ya, bütün pazarın mallarını topladı bu adam ha. Maşallah. Buna mı diyorsunuz? Anlaştınız mı?
Biz kırk diyor.
He? Abi ne yaptın, anlaştınız mı buna?
Anlaştık anlaştık.
Kaç aldın?
altmış bin liraya aldık Seyit dayıdan.
altmış bin liraya. Oo haydi. Hayırlı uğurlu olsun. Hayrını görün inşallah. Maşallah ha.
Vatandaşın malı para yapsın ha.
Vallahi para yapsın tabii ya. Çiftçi kazansın. Hadi hayrını gör inşallah.
Ama gel.
Pazarımızın da durumunu şöyle bir gösterelim. Genel olarak bugün pazarlıklar ağırlıklıydı. Yalnız alım satım biraz düşük. Ve gösterelim pazarımızın durumu. Evet arkadaşlar, Kırıkkale Hayvan Pazarı videomuzun ikinci bölümde. Diğer bölümümüzde burada sonuna geliyoruz. Elimden geldiği kadar sizin için fiyat araştırması yapmaya, pazardaki fiyatları öğrenmeye çalıştım. Her zaman söylediğimiz gibi kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Videom size emanet. Elden ele yayarsanız çok sevinirim. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hepinize videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet.